Gel, geldiler. Olabilir, eski yerdir, bakımsız olabilir. Temizlik konusunda dikkat ediyoruz elimizden geldiği kadar ama yapacak bir şey yok. Biz bundan bir üç dört ay önce güzel bir video yapmıştık. Bazı arkadaşlar kötü yorumlar yaptı. Kötü, yok kedidir, yok şöyledir, yok böyledir. Çoğu insan burada ekmek yiyor. Çoğu insan da yemişliği var zaten. yirmi dört yirmi beş yıllık bir dükkandır. Babamızdan gelen bize bir miras gibi bir şey yani. Sürdürüyoruz, onun mesleğini sürdürüyoruz. Dürümü şu anda on beş liraydı. Şu an yirmi lira yaptık. yirmi liraya herkes diyor ki dürüm mü var, dürüm mü var? Biz satıyorsak vardır. Kimileri diyor kedi var, kimileri diyor köpek eti, kimileri diyor erkek eşek eti. Yani kimileri de gelip çoğu insan da buradan yemiş. O kötü yorumu yaparken hiç kimse düşünmedi mi? Karşı taraf bu insanlar bu dükkandan ekmek yiyor. Düşünmediler mi? Çoğu insan ekmek yiyor burada. Yani halcısı yiyor, fırıncısı yiyor, tavukçusu yiyor. Ocağı bile tamire götürüyor, o adam benden ekmek yiyor. Herkes yiyor. Bu çocuk, o kız, sokaktan geçen Urfalıların hepsi biliyor. Belediye de gelip kontrol ediyor zaten. Zabıta da geliyor. Balıklıgöl gibi bir yerde, yani merkezde, Balıklıgöl'ün merkezinde böyle bir yerde yani kötü bir ürün olsa kimse rahat bırakmaz. Burada bir evde bir kargaşa çıkıyor. Herkes birbirini şikayet ediyor. Balıklıgöl gibi bir yerde ben kötü bir et satsam, kötü bir ürün satsam kimse kabul eder mi? Siz söyleyin yani şöyle bir çekin isterseniz videoyu dergahımızı. Şöyle bir çekin tezgahımızı. Bu dürüm yirmi lira. Bak şöyle yapayım isterseniz. O videoda da gösterdim. O zaman on beş lira, şu an yirmi lira. Bunun yani neresi eşek eti, neresi tavuk eti, neresi köpek eti? Herkes kötü yorumlar yapabilir. Önemli olan gelip yemeniz. Yedikten sonra iyi yorum, kötü yorum yapın. Yemeden kötü yorum yapıyorsunuz. Onca insanın hakkı var burada. Yani kusura bakmayın, yine de söylüyorum. Herkes kötü yorum yapabilir. Herkes klavye üzerine yorumlar yazabilir. Yine söylüyorum, ekmek getirene köfte bedava. Her zaman da olduğu gibi bedava. Getirin istediğiniz kadar. Kişi başı bir ekmek bedava. Özgürsünüz. Hiç sıkıntı yok. Yani bu kötülük mü oluyor? Bu kedi eti satmış mı oluyor? Babamız daha önce küçüktü. Çok lokantaya gidiyordu, yemek yiyordu, ustalar veriyordu, ekmek alıyordu, onun bunun yanına gidiyordu. Babası hammal. Ya Urfalı baba emmi, babası hammal. Hammal olan bir insandan, hammal evlattan ne beklersin?